Sevgili arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Bitcoin tarafında neler oluyor? Son çöküşlerden sonra kendisi toparlamaya doğru gittiğini görüyoruz ki arkadaşlarım daha hareket bile gelmeden on yedi bin yüzlere kadar ulaştık aslında. Burada önemli olan taraf Bitcoin'in fiyatı değil, burada önemli olan taraf Bitcoin global tarafa nasıl tepki verdiği gerçekten. Bu çok daha önemli diğer şeylerden. Biz zaten bunları önceden beri konuşup duruyoruz. Diyoruz ki global taraf bu kış dönecek ve dönmeye devam edecek. Altın tarafı kafasını kaldıracak ve buna gümüş de eşlik edecek. Diğer piyasalarda dolar endeksinin çöküşüne zaten pozitif etki vermeye devam edecek. Bu kısmı ben artık geçtim. Burada odaklanmamız tarafı artık Bitcoin'e odağın kayması olacaktır. Oraya para aktarmamız lazım bir şekilde. Şimdi zaten on-chain verilere geldi Bitcoin tarafındaki. Bütün verileri ben inceledim aslında. Ee, burada şunu görüyoruz arkadaşlarım. Şu kırmızı bölgeler aslında ucuz fiyattan bütün ürünlerin el değiştirdiği kısımlardı. Ayı piyasalarının sonlarına doğru bunlar yaşanmaya başlıyor zaten. Mesela burada yaşanmaya başladıktan on ay sonra boğa piyasası başlamış. Bak iki bin on dokuz yılına geçiyorsun zaten dip arayışından sonra bu el değiştirme kısmına giriyorsak sadece şunu bilmeni istiyorum. Artık dip neredeyse teyitlenmiş durumda olmuş oluyor. E, mantık şudur. Ucuz fiyattaki ürünler kullanıcılar arası el değiştirip duruyor ve genelde bu olmaya başladığında da boğa sinyalleri zaten gelmeye başlıyor. Burada da aynısını yaptı kendisi, ardından da zaten tekrardan piyasa yukarı yönlü döndü. Şimdi günümüzde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki aralığında aslında tekrardan biz bu konuma girdik. Şu anda ucuz fiyattan ürünler el değiştirmeye devam ediyor. En azından dip faslını geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü bu kısma girdikten sonra genelde ara yükselişler gele gele zaten tekrardan el değiştirmeler devam ediyor. Şu anda o konumda olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden sakin olmanızı istiyorum sizlerden. Yapacağımız tek şey şu olacak arkadaşlarım. Trendleri takip edeceksin. Ne kadar teknik işe yaramıyor dersen de şu andaki alsatlar tekniğe göre işlemeye devam ediyor. Mesela Bitcoin tarafında şöyle bir yapı var. Daralan bir yapı var artık aşağı yönlü. Bunun sonu zaten Mart ayında bitiyor. Mart'a kadar belki de böyle çakacaklar indirecekler muhabbeti var ya. Bence bu muhabbeti Bitcoin daha girmeyecek çünkü zaten el değiştirmeler başladı bile. Burada bu ürünü yukarıya vurmaya çalışacaklardı. Buna C Z tarafı da dahil diye düşünüyorum. Alttan destek aldık. Hedef normalde direkt olarak şu üst taraflardır. Burası da yirmi K'lara kadar bizleri götürdüğünü görebiliyorsun. Yani ben şu taraftayım zaten. Buradaki trend yapısı genelde zaten çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada hedefi zaten bizleri on dokuz bin altı yüzlere kadar taşıyor. Arkadaşlarım daha hareket falan gelmedi. Beklediğim hareket bu değil. Daha da fazlasını bekliyorum ben hala Bitcoin tarafından. Kısa vadede kendisi yükselen bir trend oluşturdu. Bu şekilde yükselmesini bekliyoruz Bitcoin tarafının da. Böyle giderken ama bir anda yukarıya tek mum gelmesi gerektiğini düşünüyorum ki kimseye yedirmesinler aslında. E, senaryo aynen şöyledir. Böyle devam edecek, devam edecek ve bir anda tek mum gelecek yukarı yönlü. E, şuraya kadar tek mum gelmesini bekliyorum. Şimdi bakın Tether dominansının mantığı nedir? Aşağı düşerse piyasa çıkar. Şu an Tether dominansı ne yapıyor? Aşağı doğru düşmeye devam ediyor. Bu şekilde bir trend oluşturdu kendine. Yukarı çarpıyor, aşağı değiyor. Aynı şekil, aynı şekil şu anda devam ettiğini görebiliyorsun. Ve bunu böyle uzattığı zaman da aslında bayağı bir aşağı kadar bizlere taşıdığını görebiliyorsun. Eğer biz bu trendi de kırarsak yolumuza çok daha hızlı bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum. Ya şundan da bahsetmek lazım aslında.
Burada insanların nakite geçirecek çok şey vardı. Bakın burada fiyat zaten pahalıydı. Burada resesyon riski vardı. Burada da F T X olayı zaten patladı. Ee, bakalım burada ne patlayacak çok merak ediyorum aslında. Arkadaşlarım daha bir şey kalmadı. Yani bunu aşağı yönlü düşürmek şu anda elinde saçma sapan veriler çıkartıp buraya sürmek pek mantıklı gelmiyor bana. Zaten fiyat gereğinden baskılandı. Tether dominansından bile anlayabiliyorsun. Şu ana kadar ne yaptı? Tepeye deyince bir aşağı saldı zaten. Burada da aşağı saldı. Şimdi tekrar bunu tepeye vurdurmanın bir anlamı yok. Zaten çıkacağı kadar çıkmış. Resesyon olsun, F T X'in batması olsun, Rusya'nın savaşa girmesi olsun, Çin tarafının Tayvan'a girmesi olsun, karışmalar olsun, ekonomik dizginlemeler olsun, her şey burada aslında biz yaşadık. Yani bu süreç böyle boş geçmedi. Bu süreçte bayağı olaylar yaşandı. Eğer bu olayların üzerinde bir olay daha yaşamayacaksak buralardan dönmesi gerektiğini ben düşünüyorum Bitcoin tarafının. Ya belki daha da aşağı çöker mantığıyla ilerleyeceksiniz. Olabilir arkadaşlarım, zaten on dört K'da emir yatıyor. on dört K inerse alacağım ben de zaten ama sanmıyorum yani emiri oraya koyarken bile alır mı almaz mı tereddütünde kalmadım. Direkt olarak almaz diye düşünerek koydum zaten. Alırsa zaten işime geliyor. Şimdi arkadaşlarım total tarafından bahsettim sizlere. Dedim ki e, burası artık bunun çok sağlam direnç bölgesidir. Burayı kırmakta biraz zorlanacağız. Nerelerden dönmüşüz? Buralara temas ettiği gibi piyasa tekrar dönmüş yukarı yönlü. Aynı şekilde aynı şekilde F T X balonuyla birlikte aşağı yönlü kırıldı. Şimdi tekrardan buradan satış yediğimizi siz de görebiliyorsunuz. Burayı kırmamız lazım. En aciliyetinden burayı yok etmemiz lazım. Bir dirence ne kadar çok temas ediyorsak o direnç o kadar zayıflar. Kırılması daha da kolaylaşır aslında. Şimdi önümüzün zorlu olduğunu görüyorsun. Bak burada çok ağır bir direnç var. Burada da çok ağır bir trend var aslında. Burayı böyle kırdıktan sonra bir anda tek boom gelirse herkes girmek zorunda kalır. O yüzden ben bunun geleceğini düşünmüyorum. Direkt hiçbir şey olmadan kırılması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle sekiz yüz yirmi milyarlar yukarı yönlü kırabilirsek tekrardan market değerlenmeye başlar. Piyasalara para akmaya başlar. Dolar endeksinin çöküşünü durduramıyorlar ki zaten durdurmak da istemiyorlar. Amerika'nın zaten istediği buydu. Doların değer kaybetmesi, tekrardan ithalat ve ihracatların artması, Amerika'nın büyümesini istiyorlar. Bugün aralığın üçü, Euro tarafı zaten kaldırmaya devam ediyor kendini, kafasını yukarıya doğru vermeye devam ediyor. Zaten beklenti buydu. Ya ben size söyleyeyim arkadaşlarım, sadece şu veriyi bile takip etseniz aslında yeter. Nerede açayım hatta onu size. Yani sadece gidin şu enflasyon verisine bakın, gayet yeterli. Beklenti şu anda bilinmiyor. Beklenti ve beklentinin aşağısında gelirse elli baz puanı geçtim. yirmi beş baz puanı da garantileşmiş olacak. Bu sayede de tekrardan piyasaları Şubat'a kadar kaldırmayı düşünecekler diye düşünüyorum. E, iki bin yirmi yıllarında aynen bu mevsimlerde aslında rally başlıyordu. Aralık ayından sonra aldığın her coin sana iki x, üç x, beş x, on x veriyordu aslında. İşi bilmeyen bile iki bin yirmi yılında ne var ne yok her şeyi toplamıştı piyasadan. O zamanlar ben hatırlıyorum BitTorrent olsun, Holo olsun, bunlar rally'e daha çok öncülük yapıyorlar, daha çok kazandırıyorlardı. O zamanlar popülerdirler. Ama şu an görüyorum ki hiçbir altcoin popüler değil. Herkes şu anda batak durumda. Her şey zaten şu anda, e, sinirli durumda. Ayı sezonları böyle oluyor. Bunun sonu çok daha keyifli oluyor aslında. Bitince çok rahatlayacağız. Biterken de herkes büyük ihtimalle satıp kaçmaya başlayacak. Yani iki bin yirmi gibi bir rally bekliyor muyum? Asla beklemiyorum. Çünkü önümüzde halving var. iki bin yirmi dört Mart ayında halving gerçekleşecek. Oraya kadar böyle amşan bir çıkış beklemiyorum. Fakat ara yükselişlerin yavaş yavaş gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya arkadaşlarım zaten ben size bunu defalarca anlattım. Bak şimdi aylık grafiği açtım sana. iki bin on beşte dipteydi geliyor. Sonra halving'e kadar çıkmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde burası da öyle.
Şimdi günümüzde de ben bu senaryoyu aslında bekliyorum ki olması gereken de bu. Şu anda Bitcoin tarafı gereğinden fazla baskılanmış durumda. Fiyatı buraları asla hak etmiyor. İşte burada da ucuz mallar el değiştiriyor. Ardından da piyasaya birileri yukarı vurmak için fırsat kolluyor. Aynı o konumdayız. Rahat olun. En azından Şubat ayına kadar piyasadan çıkmamamız gerektiğini düşünüyorum. Yükseliş gelecekse tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım Mart ayından sonra ben tekrardan enflasyonun artacağını, ardından piyasaları kaldırdıkları gibi aşağı vuracaklarını düşünüyorum. Ki önceki videolarda da ben size bunu söyledim. Faiz şu anda yavaşlatılıyor. Piyasaya tekrardan adam topluyorlar, para dağıtıyorlar. Bunları hemen tekrardan geri çekmeye çalışacak Amerika tarafı. O yüzden benim için Şubat son gibi gözüküyor aslında. Şubat'a kadar vurduk vurduk vuramadık, zaten yapacak bir şey yok. Küresel taraf rallisine devam ediyor. Gümüş tarafı şu anda çıkışa çok hızlı bir şekilde devam ediyor aslında. Kendisi devam edecektir bu trende kadar. Altın tarafına bakıyorsun, rallisine devam etmek istiyor, durmak bilmiyor. Aslında şu mumdan bile alıcı baskılı olduğunu anlayabiliyorsun. Zaten şu kısımda sizlere demiştim ki hükümetler altına şu anda hücum ediyor. Dolar endeksinden çıkmaya başlıyor. Dolar endeksi düşecek, altın tarafını yükseltecekler diye konuşmuştuk. Şu anda bu senaryo aktif halde. Yani küresel tarafta teknik ve temel analiz aslında çok güzel bir şekilde çalışmış. Euro dolarda olsun, dolar endeksinde olsun, altın tarafı olsun, gümüş olsun, bunlar da şu anda tek attık arkadaşlar. Fakat Bitcoin tarafı öyle olmadı. Koskocaman borsa battı. Kısa vade böyle bir trende sahip. Sadece bunu takip etseniz kısa vadede yeterli. Bu trend kırılmadığı sürece yükseliş devam edecektir zaten. Trendin alt kısmında on altı bin dört yüzlere kadar bizleri tekrardan indirebiliyor. Böyle şeyler olursa şaşırmayın. Dönüş öncesi hazırlık diye bakıyorum ben bu olaylara. Bakın çok net konuşacağım sizlerle. Ee, Bitcoin'e odak kaymıyor arkadaşlarım. Bitcoin'e para girişleri olmuyor adam akıllı. Görüyor musun? Bak dominans çıkamıyor. Kendisini yukarı doğru atamıyor. Şimdi çoğu para altcoin ve Tether'a girerse piyasa nasıl dönecek? Nasıl Bitcoin'e para akışı olacak? Bunlara aniden paranın girmesi lazım. Bitcoin odan kayması lazım. Ardından da tek mumlarla piyasaları döndürmeleri lazım. Şimdi, şimdi bakın Ethereum tarafında yükselen bir trend var. Kendisi Bitcoin'de daha sağlam gözüküyor aslında. Önemli bir direncin üzerine attı ve tutunmaya gayret ediyor. Şu anda Ethereum tarafı çok daha güzel duruyor aslında. E, bin üç yüz yetmiş altıya kadar hedef veriyorum ben buna. Kaldıraç oranlarına bakınca şu anda e, long ve short kafa kafaya olduğunu görebiliyorsun. dört saatte açınca da şu anda biraz daha long tarafı etkin halde aslında. O yüzden piyasayı biraz geri çekebilirler. Altcoin tutanlar Total iki tarafında koskocaman düşen trend kırılmadı. üç kere temas ettik. Dördüncüsünde kırması gerektiğini düşünüyorum. Burayı kırarsak da o zaman işte altcoin sezonu tekrardan başlayabilir diye düşünüyorum. Yani sadece şunu da söylemek isterim sizlere arkadaşlarım. Bitcoin tarafı haricinde Nasdaq tarafı da tarihi bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Bu kadar fazla geri çekildikten sonra böyle bir rekor kıracağını düşünüyorum Nasdaq tarafının ki kendisi bayağı baskılandı. Bu saatte sonra basılan para miktarına karşılaştırdığında Nasdaq tarafının buralarda pek bir işi kalmadığını görüyorum. Nasdaq tarafı yeni bir rekor yapabilir ama onun haricinde de Bitcoin'in bunlara eşlik etmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten çok kötü senaryolar aktif hale gelmeye başlayacak. Glassnode sitesinde bütün Bitcoin'lerin verilerini görebiliyorsunuz aslında. İstiyorsanız burada gidin takip edin. Yani şöyle grafikler var mesela, görüyor musun? Bak işte burada Covid düşüşü oluyor, Luna düşüşü oluyor. Şimdi bu son tarafa da F T X düşüşü eklendi. Yani ne kadar farklı bir ayı sezonu yaşadığımızı buradan bile anlayabiliyorsunuz.
Bak Mart ayında Covid düşüşü geliyor. Haziran ayında Luna düşüşü geliyor. Ve üstüne yetmiyor. Bir tane de F T X düşüşü geliyor. İki tane biz ağır düşüş yaşamış oluyoruz bu sayede. Yani aslında bırakın da biraz yükselsin kafasını, zaten piyasanın kendisi girmiş bulunmakta. Borsalara Bitcoin kaymaya devam ediyor fakat ben Bitcoin'in bu olaylar yaşanırken de döndüğüne şahit olmuştum. Tekrar olabilir. Bunları da bu şekilde yorumluyorum arkadaşlarım. Çok sağ olun, var olun. Video sonuna kadar izlediğiniz için zaten şu anda pek bir hareket olmadığı için e, konuşacak da fazla bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Aramıza yeni gelenler hoş geldi. Beğen tuşuna basanlara da çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.